İş dünyasına baktık, sıra tabii diplomaside. Cumhurbaşkanı New York'taki son gününde yine çok yoğun bir diplomasi trafiğindeydi. Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'i aradı ve Karabağ'a görüştü Erdoğan. En çok dikkat çeken misafiri ise Yunanistan Başbakanı Miçotakis'ti.
Diplomasi trafiğinin kalbi yine Türkevi'ydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan heyetiyle birlikte ziyaretin son gününde de bir an olsun dinlenmedi. Önce Miçotakis göründü kapıda. Erdoğan Yunanistan Başbakanını güler yüzle karşıladı. Akdeniz'deki kaçak göç trafiği, iklim krizi ve ilişkiler masadaydı. İkili 7 Aralık'ta Selanik'te yeniden bir araya gelecek.
Είχαμε μια παραγωγική συζήτηση με τον πρόεδρο.
Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde son aylarda tesis edilen olumlu iklimin derinleştirilmesi için çalışmaya devam etme konusunda mutabakata vardık. Siyasi diyalog, güven artırıcı tedbirler ve aynı zamanda pozitif gündemin desteklenmesi açısından önümüzdeki döneme ilişkin temas ve toplantıların düzeyini net bir şekilde belirledik.
Yoğun temasları sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karabağ'da ikinci zafere uzanan Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'i de telefonla aradı, desteğini yineledi.
Ne oldu Paşinyan? <laughs> Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
Malezya Başbakanı Enver İbrahim ve Güney Afrikalı mevkidaşı Ramaphosa ile de bir araya gelen Cumhurbaşkanı Türkevi çıkışında Ahıskalı soydaşlarla da sohbet etti.
Nereden geldiniz?
O şeyden geldik. Philadelphia'dan. Teşekkür ederim günlük verdiğiniz için.
Allah razı olsun.
Ayağınıza taş, gözüne yaş gelmesin.
Size feda olsun.
Rize ekibi burada Sayın Reis. Rize.